Merhabalar, günaydın. Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda Andros'tayız. Ama hava bayağı kötü. İki tekne. Bugün Ege'yi geçtik, geçtik, geçemedik. E, dört gün fırtına veriyor kötü bir şekilde. O yüzden biz de durmadan devam etmeye çalışıyoruz. Şu anda motor iki bin altı yüz devirde olmasına rağmen hızımız ara ara üçlere falan düşüyor. Dalgadan ve rüzgardan <laughs> dolayı. Bakalım inşallah hayırlısıyla Çeşme'ye giriş yapacağız. Şöyle biraz ben size havadan havayı göstereyim. Arkamdaki Bavaria otuz üçü referans alabilirsiniz bu durumda. Şöyle arkadaşlar. Bavaria otuz üçün otopilotu da arızalı. Ee, bu yüzden dümen tutarak geliyor arkadaşlar. Yani dümeni hiç bırakamıyorlar. Ama bir şekilde ilerliyoruz. otuz beygir bir Volvo Penta var onda. Ee, ve hızı, yani hızını kesmiyor. İyi bir şekilde devam ediyoruz. Şu anda Andros'u aldım. Bir saat sonra Andros'u geçeceğim. Şöyle yaparsam daha iyi olacak sizin için. Arkamdaki tekneyi de bu şekilde görmüş olacaksınız. Ve şöyle bir denizi göstereyim ben size. Şöyle. Rüzgardan dolayı belki sesimi duyamıyor olabilirsiniz. Çünkü bayağı rüzgarlı. Yani, e, şu anda yirmi knot rüzgar veriyor ama artçılarla beraber yirmi beş yirmi sekizleri falan buluyor. Diğer videolarımı da sizinle Türkiye'ye geçince paylaşacağım. Buraya kadar olan zamanda neler yaşadık, neler ettik bu konular hakkında. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.